Oğlum. Oğlum ne oldu? Miran iyi mi? Orada ona bir şey yapmamışlar değil.
Yok anacığım yok, merak etme sen iyi. Canı sıkkın, yalnız kalmak istedi, gelir birkaç saate.
Peki neden basıp gitmiş oraya? Ha? Bu çocuk hiç mi canını düşünmüyor?
Miran canından çoktan geçmiş anne. Halı hal değil. Yapmadığı bir şey kaldı üstüne. Reyyan yüzüne bakmıyor. Bir görsen nasıl perişan.
Ah evladım. Ah. Ah evladım, ah ah ah. Canı yanıyor tabii.
Anne. Anne sana bir şey soracağım. Rahmetli Mehmet Bey'le Dilşah Hanım'ın arası nasıldı? Yani var mıydı bildiğim bir problemleri falan?
Mehmet ne olur yapmayın. Mehmet Miran uyanacak. Mehmet ne olur yeter. Ne olur Mehmet yeter ne olur. Miran duyacak Mehmet. Ne olur.
Mehmet biraz sinirliydi. Dilşah'a eziyet ederdi. Ama ne oldu şimdi oğlum? Sen bana niye bunu soruyorsun?
Miran bana bir mektuptan bahsetti. Hazar o mektubu Dilşah Hanım'ın ona yazdığını söylemiş. Güya ondan yardım istemiş. Hazar o gece buraya geldiğinde o mektup üzerindeymiş. Şimdi kayıpmış. Sen bu mektupla ilgili bir şey biliyor musun?
Yok oğlum. Ben nereden bilirim mektup falan?
Anne, sen Dilşah Hanım'ı iyi tanırdın. Yakınmışsınız da bildiğim kadarıyla. Hazar'la da öyleymişsiniz. Yani sen Hazar ve Dilşah Hanım'a dair bir şey bilmiyor musun? Peki tanışıyorlar mıydı? Böyle bir mektup olabilir mi?
Mehmet beni eninde sonunda öldürecek. Başka çarem yok Esma. Hazar bana yardım eder. Bir tek o bana yardım eder. Bu mektubu ona ulaştır ne olur.
Ben, ben bir şey bilmiyorum oğlum. Midyat küçük bir yer. Hazar'ı da buralardan tanırım. Yani Dilşah o vakit zaten bana Hazar'la ilgili hiçbir şey söylemedi. Mektupla da ilgili bir şey bilmiyorum ben.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.